Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde dondurma nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Bir paket kremamı derin dondurucuya koyabileceğim bir kaba alıyorum. Üzerine küçük bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir paket de vanilya. Hepsini güzelce karıştıracağım. Derin dondurucuya koyacağım. Tüm malzemeler homojen bir şekilde karıştı. Üzerine bir kapakla örtüp derin dondurucuya kaldırıyorum. Her yarım saatte bir çıkartıp çırpmaya devam edeceğim ve bunu aşama aşama size göstereceğim. Bu aşamada çırpmak çok önemli. Eğer çırpmazsak üzeri e, buz tutacağından dondurma değil meybuz yemiş oluruz. Ve ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Keçi sütü bulabilirseniz, keçi sütü kullanırsanız dondurmanız daha lezzetli olacaktır.
Yine buzdolabından çıkarttım. Kıvamı iyice donmaya başladı, görüyorsunuz. İlk başta damla çikolatası içine atmadım. Son aşamalara yakın atıyorum. Çünkü ilk başta atarsak karıştırdıkça çikolatalar eriyecektir. Sonlarda atarsak yerken ağzımıza çikolata parçaları gelecektir. Dondurmam oldu. Şimdi sunuma geçiyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.